Sesini tam aç.
Görüyor musunuz?
Evet.
Bir sağda var, bir solda var. Selçuk mezarlığı var burada. Sonra bakalım buraya ne yazmışlar. Bismillahirrahmanirrahim. Süleyman Mezarlığı Müzesi.
Sesini tam aç.
Bu kafirler şimdi bizi dikkatle şey diyor, dürbünle bakıyorlar bize.
Şimdi hocam?
Bu taş, taşın üzerindeki yazıyı okudum ben. Taş tersine dönmüş.
Evet.
Taşın altı bura. Bir yana babasının sarayına altın çalmış. Neyse, bir kazan altın. Tünel vurdurmuş, Arpaçay'ın altından kaçmış gitmiş. Ahlat'taki şehzadeyle evlenmiş.
Buradan Ahlat'a kadar trenden mi gitmiş?
Hayır, çıkmış da.
Ha, dışarı çıkmış.
Çıkmış, bir yere katılmış gitmiş. Parayı vermiş, gitmiş orada Müslüman olmuş.
Evet.
Yani aşk şeysinin macerası.